Yeşil Bursa olarak keşfe devam ediyoruz. Evet, Zeynilerin karşısındaki taş evin üzerinde gördüğümüz ee, bu yerin, kulübeye benzer yapının ne olduğunu merak ettiğimiz için Ahmet'le birlikte çıktık. Evet Ahmet, gel şuradan gelebilirsin. Buranın bir yolu yok. Görünen şu an için bulduğumuz bir yol yok daha doğrusu. Tırmanmak zorunda kaldık. Ama tırmanmak da güzeldi. Evet Ahmet, yapıyı görüyorsun. İçinde beton dökmüşler ya. Arı petekleri var.
Adam oraya emek harcamış.
O şurada taş evin olduğu yer şurası. Ee, gösteremiyorum. Zeyinler de şuranın arkası. Şuradan belki ucu görünüyordur. Evet.
Yalnız adam bu kadar buraya emek harcamış. Yol mal gibi. <laughs> Fare gibi olduk lan, kafamın geçtiği yerden ben de geçiyormuşum.
<laughs> Yalnız Ahmet, tependeki taşa bir bakar mısın nasıl durduğuna?
Abi çok tehlikeli.
Ha geldim, geliyorum, geleceğim ona göre diyor. Evet. Buraya bir kapı da yapmışlar.
Abi burası, buraya ben bir isim takmak istiyorum Kadir abi.
Evet, kapı. Evet, bir isim bulalım.
Burası kız kaçıran ee,
Oy.
kulübesi diyelim buraya.
Oy.
Abi burası işkence yeri gibi duruyor ya.
Evet. Oh.
Demir parmaklık falan.
Ulan dedik güzel bir kulübe bulduk ama kulübe güzel değil. <laughs> Çökerse halt yedik. Ee, burada arıcılık için yapılmış. Anlaşılan o. Arı. Arı petekleri var. Ee, arı var mı la? Bismillahirrahmanirrahim.
Açma abi.
Evet. Arı yok. <laughs> Arı olsa ne olacaktı? <laughs>
Arı arı kovanına parmak sokmak böyle bir şey.
<laughs> Evet.
Abi.
Bu bu Türk insanı böyle işte. Tüpü ça tüpü çakmakla kontrol eden bir milletin efradı olarak <laughs>
Kadir abi gel. Kulübenin üstü daha rahat, gel abi.
kulübenin üzerine çıkalım. Ee, evet. Bunlar e, gördükleriniz fare pislikleri. Demek ki burada fare yaşıyor.
Şeyin mağarasını bulduk.
Eh.
Michelangelo şey vardı ya. Ninja Kaplumbağalardaki.
Ninja Turtles.